Nefsime güç ver Rabbim, yenilmesin dünyaya. Nefis hep haz peşinde, koşar gider hülyaya. Şu üç günlük dünyada kalmayayım ben de yaya. Günahsız kul olmayı nasip eyle Allah'ım. Günahsız kul olmayı nasip eyle Allah'ım. Elim gözüm bağlansın, günahtan uzak dursun. Kur'an ardından koşup bilmediğini sorsun. Din için şu yüreği emek vererek yorsun. Günahsız kul olmayı nasip eyle Allah'ım. Günahsız kul olmayı nasip eyle Allah'ım. Dünya yalan, kandırır arsız yüreğim azar. Günahlar biriktikçe melekler görür yazar. Bir tarafım mutluyken bir tarafım da kızar. Günahsız kul olmayı nasip eyle Allah'ım. Günahsız kul olmayı nasip eyle Allah'ım. Gören gözler kör gibi gerçeği saklar. Suçunu işler ama dil konuştu mu aklar. Nedense tatlı olur günah veren yasaklar. Günahsız kul olmayı nasip eyle Allah'ım. Günahsız kul olmayı nasip eyle Allah'ım. Nefsim yalandan kaçsın, düzenli namaz kılsın. Senin nurlu yolunda sonsuz huzura bulsun. Boş işleri bırakıp hayır işine dalsın. Günahsız kul olmayı nasip eyle Allah'ım. Günahsız kul olmayı nasip eyle Allah'ım. Özger, akıllan yeter, zamanı geldi haydi. Beni pişmanlıkların bitirdi, artık baydı. Melekler her an tuttu bir bir olumsuz kaydı. Günahsız kul olmayı nasip eyle Allah'ım. Günahsız kul olmayı nasip eyle, nasip eyle Allah'ım.